Matmazel'in gitmesine engel olmalıyız küçük beyler.
Yani dedem Allah'tan istifayı kabul etmedi de zaman kazandık.
Zaman kazandık ama ne için kazandık? Ben nasıl ikna edeceğim Matmazel'i kalmaya?
Her şeyden önce panik yapmayacaksın Altan abi. Sakin kalmak çok önemli. Doğru yönetilmesi gereken bir kriz sürecindeyiz. Vallahi sen böyle söyleyince bir havalı duyuldu. Kendimi Beyaz Saray'da falan hissettim.
En kötü zamanlarda bile kaybolmayan bu espri yeteneğiniz, rahatlığınız çok imrendirici küçük bey.
Beni anamdan ayırdılar be Kılkuyruk. Sadri Alışık gibi offside'larda da gülmesini öğrendik be.
Ne oluyor bana ya? Ben sadece mutlu olmak istiyorum.
Altan abi, acaba Matmazel senin niyetinin ciddi olduğunu anlamadı mı? Yani sonuçta o da seni seviyor. Niye işine gitmek istiyor? Yani evet, yani her millette kadınlar aynı. O yüzük ufaktan görünecek. Allah'tan o kadar büyük değiliz.
Ne demeye çalışıyorsunuz?
Anneni çağır Kılkuyruk. Matmazel ne kadar ciddi olduğunu anlasın.
Anneme mi? Yani ben nasıl olur yani bilemedim.
Ne oldu? Yoksa sen Matmazel ciddi değil misin?
Herhalde tabii. Çok ciddiyim ama annem sadece daha önce İstanbul'a bir kez geldi. İstanbul hayatında böyle eziyet görmedi. Anneciğim burayı seversin diye düşündüm.
İyi düşündün kız hanım. Oh, börekler de geldi. Sağ ol oğlum. Garson! Çabuk o aşçıyı getiresiniz bana. Bak bütün gün burada bekleyemem. O aşçıyı getirin bana dedim. Demek aşçı sensin. Sen barim köseli ayakkabılarını getireydin de onları vereydin bize yiyelim diye. Sen bir daha börek yapacaksın ha? Bir daha bana yediririm bunu, zorla yediririm. Yemin et, yemin et.
Yemin ediyorum.
De bir daha yapmayacağım de.
Yemin ediyorum yapmayacağım.
Bir daha yapmayacağım, söz veririm de.
Söz veriyorum yapmayacağım.
Kapçık ağzı bana bak, bir görürsem yaptığını.
Hayır efendim. Hayır efendim, hayır. Söz.
Güzelle bakmak sevap. Uf, şu güzelliğe bak.
Bana mı dedin sen he? Seni ırz düşmanı.
Yok anneciğim sana demedi anneciğim.
Sen anan yaşındaki kadına. Ha? Onu yapmaya utanmıyor musun? Utanmıyor musun dedim. Ha? Arsız, zamansız.
Yani Kılkuyruk, Matmazel'le durumunuz şu an bir sallantıda. Kaybedeceğim bir şey de yok. Bence bir anneni çağır. Başka türlü olmaz. Memo doğru söylüyor Altan abi. Yani Matmazel'i ailenle tanıştırmak, onu aileye davet etmek demek. Düşünsene, bence Matmazel bundan çok etkilenecek.
Çağır diyorsunuz yani.
Evet, bilsin artık şu ya, çağır. Artık yani o kadar besledik, büyüttük seni. Yani o mürvetini görmek istiyoruz.
Dur dedim sana, dur. İneceğim ben.
Ablacığım yemin ederim taksimetre açılış fiyatı o. Seni kazıklamıyorum.
Kuruş ödemem ben sana. İneceğim ben.
Hasbinallah. Ödeme ne olacak?
Aa, sıkıyorsa al benden. Ah öderim ben sana o parayı.
İn be abla in, gözünü seveyim. İstemem para mara.
Alırsın senden benden o parayı. Ay, aa, ay, ay çüş çüş. Önüne baksana be sarı çıyan.
Anlamadım.
Deli dana gibi salına salına yürüyeceğine etrafına bak diyorum. Öldürüyordun beni.
Aa, terbiyesiz. Ha, esasında siz oğlunuza bakmıyordunuz.
Sen koca tır gibi üstüme çıkınca olan oldu tabii.
Çekilin efendim. Allah Allah. Çekilin. Onuma gidiyorum ben.
Bana bak, senin o saman saçlarının yolu veririm.
Ha deli miydik nedir ya?
Sensiz deli be, git işine be, git hadi, tövbe tövbe ya.
Allah Allah.
Allah'ım nereye gidiyordum ben ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Öf. İstanbul'un delisi de çok.
Alo. Osman bak ben geçiyorum babamlara. Geç kalma tamam mı? Zaten gerginim.
Ben geldim geldim. Mahalleye gelmek üzereyim ya. Arabayı bırakıp geleceğim hemen.
Ya tamam geç kalma ama. Beni orada yalnız bırakma tamam mı?
Aa!
Ne oldu?
Yok bir şey yok. Tamam. Ben geliyorum birazdan. Sen de biraz yayları gevşet. Rahatla yani.
Üf, ya tamam bilmiyorum neyse. Tamam hadi görüşürüz, öptüm.
Bay bay. Ne oluyor ya?
Siz de iyice kilo almışsınız. Dikkat edin de kalpten gitmeyin maazallah.
Sen de açık sözlülüğünden hiçbir şey kaybetmemişsin Hatice Hanım. Özlemişiz vallahi.
Sizin bir kazulet gibi bir kızanınız var idi. Nerede o?
<coughs> Anne.
Onur, Onur. Ama iyidir. Çok yoğun, o yüzden eve de gelemiyor.
Te bu kızancıklarda bir deri bir kemik kalmış iler. Üflesen uçacaklar yani. İyice bir yedirip içirmek lazımdır bunları.
Ay, Mümtaz Bey kusura bakmayın. İnanılmaz bir trafik vardı. İnanılmaz.
Anneciğim, seninle tanıştırmak istediğim...
Vay! Sarı çıyan! Sizin burada ne işiniz var kuzum?
Ben Allah'ın sevdiği kuluyum. Senden hıncımı alamamış dedim, bak karşıma çıkardı.
Artık kim bu deli kadın?
Sen kime deli diyorsun sen? Deli diyorsun.
Ay artık ay bu manyak kadını olsun ya.
Anneciğim lütfen bir dakika, anne lütfen. Anne, anne. Matmazel bu benim annem.
Anneniz mi? Ay.
Evet çocuklar. Bugün anneler günü. Planınız nedir?
Valla benim planım belli. Ben anneme gideceğim.
Ya Dilek?
Ya ben ona gitmem. Ben anneme giderim. Ben ona giderim. Hem anneler gününü kutlamak isterim.
Peki o zaman. Ben sizi bırakırım.
Ama ben Melek anneyi de görmek istiyorum. Nasıl olacak? Basit. İlk önce bize gelirsin. Sonra o şeye gidersin işte. Annemize.
Memo.
Evet annemize.
Aman!
Anneler günün kutlu olsun annem.
Ay benim canımsınız siz ya. Memo, Can. Çok teşekkür ederim oğlum. Çok mutlu oldum. Bunlar ne güzel çiçekler böyle. Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk.
Canım annem.
Oh. Ben alırım kuzum benim. Canım. Ne haber Can Can? İyi misin? Mis gibi kokuyor. <laughs> Çok teşekkür ederim Onur. Beni çok mutlu ettiniz.
Asıl ben sana teşekkür ederim Melek. Anneliğin için. Memo'yu bu kadar iyi büyüttüğün için.
Ya deme öyle, ben canımı veririm onlar için.
Buradan çıkışta anneme gideceğiz.
Tabii bak ne güzel düşünmüşsünüz.
Evet ama ben gitmeyeceğim.
Niye öyle diyorsun Memo? Ama annen üzülür.
Ben de söylüyorum ama.
Ya ben seninle geçirmek istiyorum bugünü. Ya ben seni kafeye götüreceğim.
Allah'ım büyümüş de beni kafelere, yemeklere götürecekmiş. Çok iyi düşünmüşsün oğlum ama...
Anne ne olur hayır deme ya.
Hayır demeyeceğim ama benim daha iyi bir fikrim var.
Memo? Can? Çok şaşırttınız beni.
Anneler gününü kutlamak için getirdik seni buraya.
Canım.
Sen gerçek bir meleksin.
Olur.
İyi ki hayatıma girdin. İyi ki tanımışım seni Melek.
Anne hadi buraya gelin. Aa, uçuyor, uçuyor.
Evet evet uçacak.